Eve götürebiliyor muyuz? Kutunun içinde gibi hissettim ama sevdim.
Evet, bu çılgınca.
Sevmiyorum çünkü beni ayırıyor. Burada yapayalnızım.
İşte bu. Hoşuma gitmesinin nedeni tam olarak bu.
Bakalım 10 kat daha pahalı bir uçak bileti nasıl bir şey olacak?
Ve şimdi 10 bin dolarlık uçak bileti. Ya dostum, bu çok güzel. Burada sınırsız bacak boşluğum var. Bakın ne aldığımızı analiz ederek başlayalım bence. Bir tablet, dev bir dokunmatik televizyon, kendi koltuk içi içecek barım, atıştırmalıklar. Bu yenilir çikolata değil, geri ödeme istiyorum. Şimdi havalanıyoruz ki bu oldukça çılgınca çünkü kelimenin tam anlamıyla televizyonumda izleyebiliyorum. Ve 16 saatlik bir uçuş olduğu için ben banyonun ne kadar güzel olduğuna bakın. Bir lavabo, tuvalet ve bir tane de duş var. Bu çılgınca, şuna bakın.
Da ötesinde ben ve çocuklar istediğimiz kadar gurme yemek sipariş edebiliriz.
Bu 10 bin dolarlık bir uçak biletiydi. Kamerayı yukarı ve aşağı yap. Ve şimdi bu merdivenlerden yukarı çıkan 25 bin dolarlık uçak biletine geçtik. Bu doğru. Katlar var.
Bu delilik.
Bu çılgınca. Diğer insanların üstünde oturacağız resmen.
Aman tanrım.